Evet arkadaşlar, hepiniz canlı yayına hoş geldiniz. Yavaştan başlayalım. Yayında bir sıkıntı yoktur umarım. Şöyle bir ses kontrol yapıyorum, ardından başlayalım, olur mu? Tamam, bir sıkıntı yok. Ses biraz az olabilir. Kendi bilgisayarınızdan ses arttırmanızı rica edeceğim. Veya telefondan. Şu an kontrol edemiyorum ama bir sıkıntı yok sanırım. Hepiniz hoş geldiniz tekrardan. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Derbiyi izlemişsinizdir. Maç sonucundan memnun musunuz? Durumlar nasıl? Çok kısa bahsedelim, ardından geçelim isterseniz. Şimdi arkadaşlar güncel durumda yavaştan başlayalım. Güncel görüntüde şu an ekranda gördüğünüz harita 1500 metre sıcaklık haritasına ait ve tarih olarak da yarın gece ve pazartesi günü arasında ki tarihi temsil ediyor. Pazar gecesinden itibaren yurdumuza girmesi beklenen bir sistem var. Avrupa'da Azor etkili olurken yurdumuza kutuplardan gelen bir soğuk koridoru aktif olacak diyebiliriz. Dereceleri görüyorsunuz. Sistemin çekirdeği eksi 16 derece. Kar yağışı için gayet yeterli. Sistemin merkezi bu ama. Yurdumuza giriş yapan kısmı eksi 12, eksi 14 derece arasındaki nokta. Bu da kıyılar için yeterli sıcaklıkta diyebilirim. Zaten kar sınırı kıyılar için eksi 6, eksi 4 derece sulu kar yapıyor. Eksi 6'nın üstü eksi 8 ve eksi 10 dereceden itibaren de saf kar görmeye başlıyoruz. Şimdi bu sistemin ilk giriş aşaması, birazdan bunu hareketli bir şekilde size göstereceğim zaten ama güncel görüntü bize umut vaat ediyor açıkçası. Ya Trakya özellikle çok kurak geçen bir süreçten geçiyor şu anda.
Bu sistemle birlikte özellikle Kırklareli, Edirne ve Tekirdağ'da kar yağışları etkili olacak. İstanbul'un daha çok Avrupa yakası ağırlıklı ve iki yakanın da kuzey ilçelerinde ağırlıklı olmak üzere kar yağışları gözükecek. Ege'de de İç Ege'de kar yağışları bekliyoruz. Kıyılarda yağış yağmur şeklinde olacak. İç Anadolu ve İç Karadeniz'de de yine kar yağışları etkili olacak. Bu dediğimiz gibi sistemin ilk giriş anları, geri kalan günlerde de yurdun geri kalanına dağılacak. Şöyle isterseniz bir yağış haritasına da bakalım sizinle birlikte. Daha sonrasında bazı uyarılarımız var. Şimdi bu da 12 Ocak Pazartesi günü sabah saatlerine ait bir yağış görüntüsü. Ekranda da görüldüğü üzere Marmara bölgesinin tamamında kar bekleniyor. Özellikle İstanbul'un Avrupa yakasında bir kar yağışından bahsetmiştik. İç Ege'de, bakın Çanakkale'nin iç kesimleri Bandırma, Balıkesir, Bursa, Eskişehir, Sakarya, Kocaeli hattında, ya Marmara'nın tamamında kar var. Kar konusunda bir sıkıntımız yok. Sinop'un iç kesimlerinde daha çok şöyle Karabük taraflarına doğru kar yağışları yoğun. Malatya, Elazığ, Kahramanmaraş, Gaziantep, Batman, Erzincan ve Elazığ hattında. Şimdi aklınızdaki soruları az çok tahmin edebiliyorum. Adım adım gidelim isterseniz. İstanbul'da evet, okulları tatil edecek düzeyde bir kar yağışı bekliyoruz. Ya açıkçası benim beklentim bu şekilde. Resmi kaynaklarda kar yağışına dair uyarılar yayınlandı. Ancak tam olarak yağışla ilgili bir bildirim verilmedi. Şimdi arkadaşlar İstanbul'u bir özetleyeyim, ardından geri kalan şehirleri de alalım, olur mu? İstanbul'un kendine ait bir yağış mekanizması var arkadaşlar. Deniz etkisiyle çalışıyor. Bu diğer şehirlerde göremeyiz bunu. Yani kendine ait iklimi olan bir şehir aslında. Bayram Bey, desteğiniz için çok teşekkür ediyorum. Devam edelim. Deniz etkisi yağış anına kadar, yani nasıl diyelim, soğukların giriş yaptığı an ve yağışın başladığı ana kadar tespit edilemez arkadaşlar. Bunu öngörmek mümkün değil. Geçenki sistemde de İstanbul'da sözde kuzey ilçelerde dahil olmak üzere çok ince bir örtü bekleniyordu. Ancak biz bu deniz etkisiyle birlikte gördük ki ince bir örtünün de ötesine geçebiliyormuş deniz etkisiyle birlikte. Bu yağış da sistemin kendisi zaten şehrin geneli için, yani kar yağışı düzeyinde oldu. Bu yüzden sıcaklık konusunda bir sıkıntı yok. Gelen yağış zaten kar şeklinde. Bir de bunun üstüne gelmesi beklenen deniz etkisi var. Bu nedenle İstanbul'da şöyle bir 5 santim 15 santim arasında kar yağışı olabilir. Tahminler bu şekilde. Yurdun geri kalanında durum ne? İç Ege'nin tamamında kar var. Trakya'da kar var. İç Anadolu'nun tamamında ve Doğu Anadolu'nun tamamında kar var. Bugün akşam saatlerinde yurdumuzun birçok bölgesinde şiddetli yağış var. Hatta şöyle canlı olarak isterseniz bir görüntüleyelim. Bakıyorum ekran geldi mi size? Geldi.
Şöyle adım adım gidelim. Bugün saat 9. Saat 9 itibariyle şu an Trakya'dan sistemin ilk hattı giriyor. Lodos fırtınası var bu arada çoğu kıyılarda. Bakın soğuk cephe burada daha geliyor. Yeni yeni geliyor. Öncesinde bir yağış var. Bu yağış yağmur şeklinde birçok şehirde etkili olacak. Lodos fırtınası çok şiddetli bu arada. Instagram'da paylaştım. Burada gösterebilir miyiz? Gösteririz. Çok rahat gösteririz hem de. Şöyle ayın 10'u, yani bugünü ve akşam saatleri. Arkadaşlar rüzgar hamleleri bakın <coughs> İzmir kıyılarında 100 kilometreye yakın. Çanakkale, Balıkesir ve Yalova hattında da yine 70, 80, yer yer 100 kilometreye yakın ani rüzgar hamleleri var. Ben önceki fırtınayı İstanbul'da yaşadım arkadaşlar. Yaklaşık 80 kilometre bölü saate kadar çıktı fırtınanın düzeyi. Ve bizim arabamız hasar aldı. Ön camımız şu anda çatlaklarla dolu. Allah'tan kaportada bir şey yok. Ya buna da şükür bu şekilde atlattık diyelim ama yani bu uyarılar da öyle az buz bir şey değil. Hadi geçelim hemen kar yağışına diye bunları önemsememezlik yapmayın. İnsan hayatına mal olabilecek düzeyde uyarılar bunlar ki yaralanmalar da çok sık meydana geliyor bu fırtınalarla birlikte. Batı bölgelerde durum böyle. Bu fırtına burada bitmiyor. Sistemin devamında bu fırtına doğuya kayacak. Şu şekilde Karadeniz bölgesine doğru da gidecek. Dalga yüksekliğimiz kıyı Ege'de 3,5-4 metreye kadar ulaştı. Bu gece boyunca böyle, yarın bu fırtına diniyor. Daha sonrasında bu dalga boylarını tekrardan Karadeniz kıyılarında görme ihtimalimiz var. Biz yağışa geçelim. Sıcaklığı zaten gördük. Şöyle arkadaşlar bakıyoruz. Sistemin ilk giriş anları şu anlar, şu saatler itibariyle. Nerede yağış var? Çanakkale, Tekirdağ'da yağış var. Edirne'de yağış var. İstanbul'un Avrupa yakası ağırlıklı olmak üzere yağış var. Burada <coughs> rüzgarın yönü de değişiyor. Kuvvetli lodos var. Daha sonrasında yerini Poyraz'a doğru bırakıyor arkadaşlar. Genel olarak batıda durum bu. Yurdun geri kalanına şöyle adım adım gidelim. Orta menzilli hava tahmin sistemine bakıyoruz. Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün de baz aldığı Avrupa Orta Menzilli hava tahmin sistemiyle ilerliyoruz. Yağışın ilerleyen dönemlerinde bakın İzmir'de, özellikle İzmir'in güney ilçelerinde bir sel riski bulunduğunu görebiliyoruz. Antalya'da da yine Antalya'nın doğusunda yanlış hatırlamıyorsam Manavgat tarafları olması lazım buralar. Yanlışsam düzeltin. Bu noktalarda da yine yağışın yoğun olacağını söylemek mümkün. İlerleyen saatlere bakalım. Şimdi hepinizin merak ettiği saat aralığına geliyoruz. Yağış ne zaman kara çevirecek? Arkadaşlar pazar gününe girdik. Pazar günü öğle saatlerindeyiz. Yağış hala yağmur. Çünkü soğuk cephe daha yeni yeni giriyor. Biraz daha ilerletelim. Toroslar'da bakın artık yerini kar yağışına bırakmaya başladı. Doğu Anadolu'da kar yağışları başladı. Soğuk cephe giriş yaptı. İlerliyoruz.
Ve İstanbul'da bakın direkt yağış kara çevirdi. Soğuk cephe girer girmez. Bir öncesine geçelim tekrardan. Bakın yağmur soğuk cephe girdi tamamen ve kar. Tekirdağ'dan başlayarak Trakya'da yağış biraz daha zayıf. <coughs> Ama arkadaşlar Karadeniz kıyılarına bakan noktalarda işte Kırklareli, ondan sonra İstanbul'un kuzey ilçeleri neresi? Yeni Havalimanı, Sarıyer taraflarında kuvvetli kar yağışları bekleniyor. Deniz etkisinin de yine buraları etkilemesi söz konusu. İç bölgelerde de Çorum çevresinde kar yağışları var. Şöyle yakınlaştım. Düzce, Sakarya, Karabük, Zonguldak, Bartın, Kastamonu hattında kar var. Kıyılarda daha yağış, yağmur şeklinde sistemin ilk giriş anları olduğu için. Sonrasında yağış yerini kara bırakacak. Beklenen tahmin bu şekilde. Evet. Nokta nokta oldu. Yağış yerini kar yağışına bıraktı. Biraz zayıfladı. Doğuya geldik. Karaman ve Niğde arasında. Niğde'de çok yok ama Karaman Niğde arasında kar yağışları görülür şehirler arası yollarda. Toroslar'da zaten çok yoğun kar var. Bu yağış buraya arkadaşlar bir 20-30 santimetre yağış kar bırakır, kar örtüsü. Adana'da yine kuvvetli yağış var. Mersin, Anamur ve Adana çevresinde pazar gece saatleri ve pazartesi sabah saatleri arasında dikkatli oluyoruz. Burada bir sel tehlikesi bulunuyor. Buna dikkat edeceğiz. Onun dışında burada bir çizgi hattında yağış hattımız var. Squall line dediğimiz. Samsun'un batısında kıyılara kadar inebilecek bir kardan bahsediyor bize Avrupa Orta Menzilli Hava Tahmin Sistemi. Çorum ve Amasya'da kar var. Ne zaman? Pazartesi günü. Pazartesi gecesi. Pazar pazartesi arasındaki gece. Doğu Anadolu'da Malatya, Adıyaman, Kahramanmaraş, Elazığ, Bingöl, Muş hattında yine kar var pazartesi gecesi. Şöyle ilerlettik. Bakın yeni yağış dalgaları geliyor. Tekirdağ, Silivri, İstanbul genelinde artık kar var. Balıkesir çevresinde kar var. Manisa, Akhisar taraflarında da yine <coughs> yağış kara çeviriyor. Bir yudum su alayım izninizle şu öksürüğü kesmek için. Evet. Doğu Karadeniz kıyılarında yağış hala yağmur şeklinde. İç kesimlerde kar var. Gümüşhane, işte Bayburt taraflarında yağış kara dönüyor tekrardan. Erzincan çevresinde yoğun kar var. Kahramanmaraş çevresinde de yine yoğun kar var. Şuraya hatta bir odaklanalım. Kahramanmaraş'ın kuzeyi, burada okulları tatil edebilecek düzeyde bir kardan bahsediyoruz pazartesi günü için. Bunlar sabah saatlerinde meydana gelecek. Bu yüzden valiliği iyi takip etmek önemli bu noktada. Saati ilerletiyoruz. Doğu Anadolu'nun tamamı kar görüyor. Malatya, Adıyaman, Erzincan hattında daha yoğunlaştı yağış. İstanbul'da aralıklarla kar devam ediyor. Düzce, Sakarya'da yağış biraz daha yoğunlaştı. Bursa'nın genelinde kar bekleniyor.
Ve şu haliyle, haritanın şu haliyle Doğu Anadolu'nun tamamında kar var diyebiliriz. Ki dalga dalga olmasına karşın gerçekten de her şehirde, Doğu Anadolu'nun her şehrinde kar yağışı gözüküyor arkadaşlar. Şöyle birkaç adım daha geriye gelelim. Biraz da Güneydoğu'ya odaklanmak istiyorum. Soğuk cephe daha yeni yeni geliyor Güneydoğu'ya. Mevcut saatlerde ne zaman? Ayın 12 ve 13'ünde. Şöyle hatta biraz daha geriden ilerlesek daha net görürüz diye düşünüyorum. Yağış yağmur şeklinde. Evet, Gaziantep'te bir kara çevirdi pazartesi. Ardından tekrar kesti yağış. Mardin'de salı günü kara çevirdi. Ardından yağış tekrardan azaldı. Şırnak Hakkari çevresinde yoğun kar kendini gösterdi. Genel anlamda beklenen senaryo bu. Bu şöyle diyeyim, sistemin ilk aşaması. Daha sonrasında bir saat yönünün tersine bir spin hareketi yapıyor. Hatta onu da şöyle gösterebilirim. Bakıyorum, aynen. İmlecim gözüküyordur diye düşünüyorum. Sistemin giriş yönü şu şekilde arkadaşlar. Böyle bir yay misali bu şekilde bükülerek geliyor. Trakya'dan başlayarak Balkanlardan gelen soğuk dediğimiz sistem tam olarak bu olacak. Kutup kökenli ama Balkanlardan geliyor. Yağış olarak bir sıkıntımız yok. Sıcaklık olarak bir sıkıntımız yok. Yine kıyı Ege ve kıyı Akdeniz haricinde bu sefer İç Ege'de yağışı hissedecek kar şeklinde. İç Anadolu'nun tamamında kar var. Ankara'da yarındı diye hatırlıyorum. Aynen yarın. Yarın Ankara'da da yağış var. Yağmur şeklinde kuvvetli olacak. Daha sonrasında akşam saatlerinde, gece saatlerinde yerini kar yağışına bırakabilir. Pazartesi sabaha doğru. Okulların tatil olup olmama durumu için de Ankara Valiliğini takip etmek önemli. Karadeniz'de, özellikle Batı Karadeniz'de sistemin girişiyle birlikte kar var. Şöyle gösterelim. Yağış ilk başta yağmur şeklinde, ardından yerini yoğun kara bırakacak. İç Karadeniz'in, Orta Karadeniz'in iç kesimlerinde yine yoğun kar var. İç Anadolu'nun güneyinde yoğun kar var. Ankara'da evet, bakın yarın Ankara'da yağmur var. Şöyle sabah saatlerine geçelim. Şehirler arası yollarda Bolu-Ankara yolu kapanabilir. Bu noktada dikkatli olmak lazım. Kar yağışı bekleniyor. Şöyle bir yandan da sohbete bakıyorum, herhangi bir sıkıntı var mı yayında diye. Yok. Tamam, devam edelim. Tokat'ı gördüm bu arada. Döneceğim sorulara da. O yüzden merak etmeyin. Önce bir adım adım anlatalım, ardından sorulara geçeceğim. Dediğim gibi bir sıkıntı yok o konuda. Ya kısacası özet şu. Pazar günü öğle saatlerinde sistem hala girmemiş oluyor, tamam mı? Önden gelen bir yağış dalgasını görüyor ülke geneli. Bu yağış dalgası yüksekler haricinde şehir merkezlerinde yağmur şeklinde. Yarın saat akşam 20.00, yani akşam 8'den itibaren artık yerini kara bırakmaya başlıyor. Yurt genelinde neredeyse. Hatta öyle ki bakın Uşak'ta bile kar ibareleri var. Uşak çevresinde.
Şöyle adım adım ilerlesek gösterebiliriz. Yağışın en yoğun olduğu dönem yarın gece saatleri ve pazarı pazartesiye bağlayan gece. Bu nokta yağışın pik yaptığı dönem, sistemin giriş olarak pik yaptığı dönem. Marmara'da yer yer eksili hanelere düşecek gece sıcaklığı. Pazartesi günü bakın İstanbul'da gündüz mü? Şu an saati göremiyorum. Bakıyorum, gördüm. Gece saatiymiş. Sabah saatine geldik, bakın İstanbul 2 derece. Tekirdağ eksi 5 derece. Kırklareli eksi 3, yer yer eksi 5 derece. İç Anadolu sahillere bakıyoruz şöyle. 3, 2, 3 derece. İç Anadolu'nun geneli sıfırlı, yani sıfıra yakın geziyor. 1-2 derece. Sistem bakın daha yeni yeni giriyor. Ne zaman? Pazartesi günü. İç Anadolu'ya daha yeni yeni giriyor. Marmara'ya girdi. Bursa'da eksi 5 derece diyor. Çanakkale, Balıkesir hattında eksi 1 diyor. Sistem batıdan giriyor. Şöyle geliyor. Bu şekilde etkiliyor. Tekrar çıkıyor. Bir kolu da Doğu Anadolu'da kalıyor. Bu noktada işte Doğu Anadolu'nun tamamı karalıyor. İç Anadolu'nun tamamı karalıyor. Ama güneyde de daha yoğun kısmen. Ege'de de İç Ege'de biraz daha yoğun. İşte Uşak Denizli hattında, Afyonkarahisar Kütahya hattında, Eskişehir hattında. Buralarda yağış biraz daha yoğun olarak gözlenebilir. Bilginiz olsun. Animasyonu şöyle ilerletiyoruz. Sıcaklık olarak bakıyoruz. Ya gördüğünüz gibi sistem girişi yaptığında zaten sıcaklıkta herhangi bir sıkıntımız olmuyor. Neresi haricinde? İşte kıyı Akdeniz ve kıyı Ege haricinde sıcaklıkta bir sıkıntımız yok. Rüzgar hamlelerini gördük. Burada şöyle cepheyi kapatıyorum, daha rahat görelim. Rüzgar animasyonunda artık bakın Karayel de işin içine girdi. Burada rüzgarda. Fırtına olarak nerede var? Çanakkale açıklarında 75-80 dereceye, 80 kilometreye ulaşan bir fırtına var. Ne zaman? Pazartesi günü. Denizin açıklarına dikkat etmek gerekiyor. Kıyılardan bir süre uzak dursak iyi olur. Şöyle dalga yüksekliğine de bakalım isterseniz. Daha sonrasında birikim tahminlerine geçeriz, olur mu? Denize bakıyoruz. Şuradan nereden de bir bulalım hemen. Kar örtüsü var. ECMF'den bir çıkmam gerekiyor sanırım. Aynen. Dalga yüksekliğine geldik. Bugüne gelelim. Şimdi arkadaşlar Güney Ege'de dalga boyutu 3-3,5 metreye ulaştı. Şu anki veriler bunlar. Akşam saatleri. Bakın. Çanakkale kıyılarına kadar geldi hatta fırtına. Yarına geçiyoruz. Yarın sabaha doğru şöyle. Güney Ege'de hala fırtına var. Dalga boyutu hala 3 metre civarı. Kuzey Ege biraz daha zayıfladı. Antalya civarında bayağı bir açık var. 3 metre civarında bir dalga yüksekliği var.
Devam edelim. Ufak bir <laughs> bölünme yaşadım. Bir sıkıntı yok, devam ediyoruz. Pazar gününe geldik. Hala Antalya açıklarında dedik fırtına var. Akşam saatlerine geldik. Fırtına devam ediyor. Nerede? Kıyı Akdeniz'de. İstanbul civarında da dalga yükseklikleri zaman zaman artacak. Ancak bugünkü fırtına kadar etkili olur mu? Bundan biraz daha az olur arkadaşlar. Çünkü sistem girişiyle birlikte fırtına doğuya doğru kayacak. Karadeniz'de daha çok etkisini görebiliriz. Fırtına uyarımızı da yaptığımıza göre şöyle yavaştan geçebiliriz isterseniz birikim tahminlerine. Kar örtüsü diyelim. Avrupa modelini biz de baz alıyoruz. Meteoroloji Genel Müdürlüğü baz aldığı için. Şöyle pazartesi gününe geçelim. Toplam mı diyelim? Bakalım, toplam diyelim aynen. Doğu Anadolu'da beklenen kar örtü miktarları pazartesi günü. Hatta yağışın şöyle bitişine doğru gidelim ya. Salı diyelim. Doğu Anadolu'nun tamamında kar var arkadaşlar. Hakkari'de bakın 1,5-2 metrelere dayanıyor sınır. Bingöl, Muş, Bitlis hattında, Erzincan civarında yine aynı şekilde yüksek kesimlerde 2 metre, 1,5-2 metreye dayanacak şekilde kar birikim tahmini var. Şehir merkezlerinde Karabük hattında, Karabük Düzce, Sakarya hattında şöyle 5-10 santim, Karabük civarında daha yoğun 20 santim, Kastamonu'da yine 5-10 santim civarında bir kar bekleniyor. Samsun'da yine yerel olarak Samsun'un neresi burası? Çarşamba tarafları olması lazım eğer yanlış bilmiyorsam. Samsun'un kıyılarında da yine 5-10 santimetre civarı bir kar var. İç kesimlerde 15-20 santime kadar dayanacak diyor. İç kısımda bir saniye arkadaşlar. Tekrardan bir bölüm yaşıyorum. Tamamdır. Şimdi Doğu Anadolu'da durum bu şekilde. 1,5-2 metrelere dayanan kar kalınlıkları var. Şehir merkezlerinde de şöyle 15-20 santim civarında bu sistemle birlikte bir takviye bekleniyor. Batı'da durum ne? Batı'da tam olarak bir gösterge yok arkadaşlar. Şehir genellerinde bir görüntü göremiyoruz ama şöyle söyleyebilirim. İstanbul'un yükseklerinde yaklaşık 10-15 santimetre civarında bir kar, 15'e dayanır. Deniz etkisiyle birlikte 15'e dayanır. Nerede? Anadolu yakasının iç ve yükseklerinde, işte Çamlıca, Aydos taraflarında, tamam mı? Avrupa yakasında nerede? Silivri, Çatalca, Sarıyer, şu ara hatta. Buralarda da yine bir 10-15 santime dayanacak bir kar örtüsü ben bekliyorum açıkçası. Şehir genelinde, şehir merkezinde işte neresi olur? Şu Boğaz hattı biraz daha güneylerde. Buralarda da bir ortalama 5 santimetre civarı bir örtü bırakacağını ben tahmin ediyorum. Deniz etkisi henüz işin içine girecek ve bunu daha modellere yansımış halini göremiyoruz. Bu tamamen benim kişisel tahminim. Güvenip güvenmemek size kalmış. Ama ben yaklaşık 2019-2018'den beri inceliyorum. Ya 8 sene, 7-8 senelik tecrübem ve analizim bana bu deniz etkisinin bu birikimleri yapabileceği potansiyeli olduğunu söylüyor. Göreceğiz. Hep birlikte izleyip göreceğiz. Yalova civarında da yine ortalama 5-10 cm civarı bir kar var yer yer beklenen. Bursa civarında yine 15-20 santime dayanan bir kar örtüsü bekleniyor. Avrupa modeli bu şekilde. Ben şöyle tekrardan size haritayı göstereyim. Şimdi yağış haritamız o şekildeydi. Şu şekilde devam edelim. Ya genel olarak harita bu şekilde, tamam mı? Yağış birikimleri gayet güzel. 5-10 santim dediğimize bakmayın, tamam mı? Bu ara ara sapabilir. Ya 2 santimetre, 3 santimetre erime payı da gidebilir. Üstüne de gelebilir. Deniz etkisi dediğim gibi hesap edilemiyor. İşte Marmara bölgesi için bunu söyleyebilirim. Batı Karadeniz kıyıları için de aynı şekilde. İç ve Doğu Anadolu'da iyi bir kar var. Yer yer 20 santim, 30 santimetre üstüne biriken bir kar örtü miktarı gelecek. Doğu Anadolu'ya zaten takviye iyi geliyor. 25-30 santimetre civarı şehir merkezlerine ek yağışlar yolda. Görüntü bu şekilde. Ben de yavaştan sorularınızı alıp yayını bitirmek istiyorum. Desteğiniz için çok teşekkür ederim bu arada. Hediye üyelikler dağıtılmış. Bir yandan da bakıyorum. <coughs> Evet, İstanbul'u cevapladık. Samsun Bafra kar yağar mı? Samsun için dediğim gibi çarşamba dışında arkadaşlar, Samsun'un çarşamba ilçesi dışında genelinde kar bekleniyor. Sahile kadar iniyor bu arada kar sınırı. O konuda herhangi bir sıkıntı göremedik yani. Bilginiz olsun. Kuzenlerim bende arkadaşlar. Bu yüzden ses konusunda sesleri geliyor olabilir. O da affalı şimdilik. Kocaeli Gebze'ye evet kar yağar. Sıcaklık konusunda zaten herhangi bir sıkıntı yok. Yağış da sistemle birlikte de var. Herhangi bir sıkıntı yok. Kırşehir. Kırşehir'e bakalım. Ben şöyle tekrardan size ekranı vereyim hatta. Ventusky üzerinden gidelim. Daha rahat oluyor buradan yağışı tespit etmek. Ya şöyle 11'ine geçelim. Kırıkkale'yi de gördüm orada. Kırıkkale'ye de bakacağız. Şimdi Kırıkkale hattında da yine yağış var. Ne kadar? Önce yağmur şeklinde. Ne zaman? Pazar günü akşam saatlerinde. 12'sine geçerken şöyle tekrardan bir bakalım. Yağış bir kara çeviriyor. Pazartesi günü. Ardından tekrardan yağışın azalmasıyla birlikte yağmura dönüyor. Kırşehir civarı için tahmin bu şekilde. Yine Kırıkkale de aynı şekilde. Yağışlar bu şekilde arkadaşlar. İlk başta yağmur şeklinde, ardından kara dönüyor yavaş yavaş. Sonrasında kesiyor. Ya totalde bakacak olursak bir 2-3 günlük ömrü olan bir sistem. Spin atmasından dolayı soğuklar çok kalıcı değil. Doğu Anadolu'nun tamamında kar var. Tokat'ta yoğun kar var.
MGM 14-15 derece gösteriyor saatler arasında. Hangi saatler arasında? Şu an içinse doğru olabilir. Çünkü lodos fırtınası var. Ülkenin batısında sıcaklık artışı mevcut. Ancak rüzgarın tersine dönmesiyle sıcaklık aniden düşecek. Yaklaşık şöyle 10-11 derecelik düşüşler bekliyoruz. Yani az değil bu düşüşler. Bursa'da iyi yağış var. Şöyle 2 günlük süre boyunca yaklaşık 10-15 santimetre civarında bir totalde yağış birikim tahmini var. Totalde ama bu erime payını da hesaba katarsak Bursa için de ortalama bir 5 santimetre 10 santimetre civarında kar beklentisi var diyebilirim. Instagram'ın politikası o, evet. Yazarken takip etmeniz gerekiyor, doğru. Bu arada yayında şu anda 45 kişiyiz. Beğenirseniz çok sevinirim. Hepiniz hoş geldiniz tekrardan. Abone değilseniz de hala abone olabilirsiniz. 10.000 hedefimiz var. Bakalım. İlerliyoruz şu anda. İstanbul'da evet şu anda zaten uyarmıştım. Hesabımda paylaşmıştım. İlk başta yağmur şeklinde olacak. Sonrasında da yarın akşam saatlerinden itibaren yağış yerini kara bırakacak. Bir yudum da su aldım arkadaşlar. Devam edelim. Teşekkür ederim. Avrupa yakası kar alacak. Evet, kar ihtimalinde herhangi bir değişim yok. Kar olacak. Evet. Sorunuz olursa Instagram hesabımdan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Yayını şimdilik kapatıyorum. Hoşça kalın.